Bu toplantıyı neden mutfakta yaptığımızı düşünüyorsunuzdur. Düşünmeyin. Bana odaklanın. Sol taraftaki resimde kocaman bir fıstığı ağzına sokmaya çalışan bencil, cimri, bir o kadar sevimli bir sincap görüyorsunuz. Hemen sağ taraftaki resimde ise üç tane püsküviti taşımaya çalışan, çalışkan, işçil, biçimsiz bir karınca. Cimrilik ile tasarrufluluk arasında incecik bir çizgi vardır. Müsriflik, ele açıklık değildir. Misal, şu an Aykut Bey'in su içtiği sebıl. Aslında o bir sebıl değil, on dokuz litrelik bir damacanadır. Biz onun yerine küçük sular alıp dolaba koyarsak ne yapmış oluruz arkadaşlar? Müsriflik yapmış oluruz. Aykut, Çekil! Arkadaşlar, bu da canlı bir örnektir. Bilinçli mi yaptım? Yok. Tamamen istemsizce oldu. Çelik gibi sinirlere sahibim. Demek ki bu felsefeyi kavramışım. Siz de kavrayacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar kısa bir ara verelim. Genzime su kaçtı. İyi değilim ben. Oturabilirsin Vedat. Yavrum Vedat, bir bak bakayım aşkın hanım çıkmış mı?
Aa, hiç görmedim. Bir bakayım isterseniz.
Bak bak.
O işler o kadar kolay mı ya?
Vedat, sen şimdi bu toplantıyı neden balkonda yapıyoruzdur diye düşünüyorsundur. Düşünme. Bana odaklan. Ee Vedat, nasıl bakayım kurt kazanı? Fokur fokur kaynıyor mu ha?
Vallahi ufak tefek aksilikler var efendim.
Aksilik. Hiç sevmem.
Ee, ben duymak isteyeceğinizi düşündüğüm her şeyi not aldım. Buyurun.
Hmm. Işık şefi cimri dedi. Görüntü yönetmeni anama. Vay anasını. Vay anasını. Kurgucu beni kesti ha. Ben iki tane revize isteyeyim de üç gün üç gece salya sümük ağlasın. Ondan sonra da yok ya gerek yoktu. Eski hali daha iyiydi diyeyim de iyice kudursun kerkenes. <laughs> Bir daha el yazınla yazma, okunmuyor.
E, ta- tabii efendim. E, bir de ilk bölüm yemeği olayına da bozuklar biraz. Adettendir, tüm ekip aynı yerde izler filan dediler.
İlk bölüm yemeği ne ya? İlk bölüm yemeği ne ya? Ne kadar saçma. Ne demek ilk bölüm yemeği? Kimi evde karısıyla çocuğuyla izlemek ister. Kimi sevgilisiyle, kimi manitasıyla, kimi el arabasıyla. Ne kadar saçma.
Yani... E, bir de ben rejide çok yalnız kalıyorum ya. Bana bir yardımcı lazım.
Ne? Kaç?
Hayır, yanlış anlamayın. Ben sadece işimi yapıyor olsam hiçbir sorun yok. Ama istihbaratı da sağladığım için birazcık zorlanıyorum.
Hmm, istihbarat. Hassas bir konu. Devam et küçüğüm. Dinliyorum.
Bazen böyle iş yoğunluğundan ikili konuşmaları, set dedikodularını filan kaçırıyorum.
İkna olmak üzereyim.
Hayır, size sunduğum hizmet aksayacak diye benim tüm endişem.
Ağlama lan. Tamam, bak işte birilerine. Yalnız full time olmaz, part time olsun. Öğrenci olsun, ulaşım yarı yarıya düşsün. Kız olsun, az yesin, çekilebilirsin.
Çok sağ olun efendim. Ben hemen ilgileneceğim bu konuyla. Zaten benim aklımda biri canlandı.